Selamlar, Babam Yapar'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle bulut gibi yumuşacık bir poğaça tarifi paylaşıyorum. Karıştırma kabıma gördüğünüz gibi mayamı alarak başlıyorum. Arkasından 3 yemek kaşığı toz şekerimi ekliyorum. Tarifin en güzel yanı belki de elinize hamura hiç dokunmanıza gerek yok. Tamamen kaşık kullanarak yapacağız poğaçamızı. Şimdi ılık suyumuzu ekleme zamanı. Evet, suyumuzu ekliyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi ben şöyle bir süt köpürtücü kullanıyorum karıştırmak için. Normal bir kaşıkla da karıştırsanız olur. Ama güzelce karıştırırsanız çabuk aktif olacaktır mayamız. Şimdi hızlandırılmış çekimde mayamızın aktif oluşunu göreceğiz. Bu tabii çok hızlandırılmış. Böyle üzeri köpük köpük olunca hazır demektir. Gördüğünüz gibi ayçiçek yağımızı ekliyoruz. Sonra yoğurdumuzu ekliyoruz. Yoğurt burada anahtar bir bileşen. Tarifler üzerinde değişiklik yapmayı seven izleyicilerimiz varsa yoğurdu lütfen çıkarmasınlar tariften. Çünkü poğaçamızın böyle bulut gibi puf puf olmasını yoğurt sağlıyor özellikle. Tabii bir de süt giren poğaça tarifleri de var biliyorsunuz. Onlar biraz çabuk bayatlıyor. Bu 5-6 gün dayanıyor rahatlıkla. Buzdolabına koymaya da gerek olmuyor hatta. Yumurta beyazlarımı da ekledim. Sarılarını üzerine sürmek üzere ayırdım. Şimdi mahlebimi ekliyorum. Mahlebi kızımla ormandan toplamıştık geçtiğimiz yıl. Fırsat bulabilirsem bu sıralar tam zamanı ormana gidip mahlebi nasıl topladığımızı, nasıl hazırladığımızı gösterecek bir video paylaşmak istiyorum sizinle. Mısır unumuzu da ekledik. Şimdi beyaz unumuzu ekliyoruz. Mısır unu da dokusunu daha böyle hoşlaştırıyor bence. Poğaçanın daha lezzetli hale getiriyor. Bir derinlik katıyor bence poğaça hamuruna. Böyle kaşıkla aynı izlediğiniz biçimde karıştırıyoruz. Hamuru çok uzun uzun yoğurmanıza gerek yok ama iyi karışması önemli tabii. Özellikle kuru un tanecikleri kalmamalı. Ben her ihtimale karşı bir de patates ezicisiyle bir üzerinden geçiyorum. Çok da şart değil. Kaşıkla karıştırma süresinin birazcık daha kısa olması için böyle bir patates eziciyle bastıra bastıra devam ediyorum kısa bir sürede. Çünkü hamurun içinde kalan erimemiş un taneleri varsa onların sıvılarla tam buluşmasını sağlamak için. Şimdi üzerini örtüyorum. İlk mayalanma için gördüğünüz gibi hamurumuz güzelce mayalanmış. Şimdi cupcake kalıbıma kızımın sevdiği desenleri olan kek kağıtlarından koyduk. Gördüğünüz şekilde.
Şimdi şöyle iki tane kaşık yardımıyla hamurumdan bir parça alıyorum ve kek kağıdımın üzerine bırakıyorum. Benim kalıbım biraz eskidi doğrusu. Yağlasam da yine de biraz yapışma oluyor. Onun için ben kağıtla kullanıyorum. Eğer kalıbınız yapışmıyorsa birazcık yağlayarak doğrudan kalıba da bırakabilirsiniz hamurlarınızı. Ama her ihtimale karşı ben kağıt kullanmayı tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi kaşığın ucuyla da şöyle hamurun ortasını hafifçe bastırarak biraz da iki yana açıyorum kaşıklarımı. Ortasında bir minik havuzcuk oluşturuyorum. Bir küçük çukur oluşturuyorum. Oraya da labne koyuyorum. Labne ben oldukça seviyorum doğrusu. Yakışıyor hamur işlerine. Fırına girdikten sonra özellikle fırınlanan hamur işlerinde güzel bir doku oluşturuyor. Labnenin üzerine de tekrar kaşık yardımıyla aldığım hamurumdan küçük parçaları ekleyip hafifçe bastırıyorum kenarlarından. Çok fazla açıklık kalmasın diye. Tepsi mayası esnasında zaten onlar birazcık birbirine yapışacaktır hamurlar ama biz yine de hafifçe kenarlarından bastırıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi üzerini yine spreyle nemlendiriyorum ki tepsi mayası sırasında kurumasınlar. 20 dakika ben fırında mayalandırdım 40 derecede. Gördüğünüz gibi mayalanmış poğaçalarım hazır. Üzerini yumurtayla dikkatli bir biçimde boyuyorum. Çünkü çok yumuşaklar şu anda. Fırçanın ucu birazcık sert temas etse bile hemen çökebilir. Onun için zarif davranmamız gerekiyor. Kibar davranmamız gerekiyor hamurumuza. Gördüğünüz şekilde hafif hafif yumuşak yumuşak boyadık. Yumurta sarılarımızı sürdük. Şimdi susamlarımızı ekleme zamanı. Severseniz çörek otu da yakışacaktır. Onu da ekleyebilirsiniz susamla birlikte. Ve şimdi 180 derecede pişmeye gidiyor poğaçalarım. Ve işte şahane kızarmış poğaçalarım. Üzerinin kızarmasından anlayabilirsiniz piştiğini. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz önce aşağıdaki beğen tuşuna, arkasından da abone ol tuşuna basmanızı dilerim. Bunların her ikisi de ücretsiz biliyorsunuz. Sonrasında da bildirim tercihlerinizden bildirimlerinizi de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Ayrıca kanalıma destek olmak isterseniz videolarımı ilgilenebileceğini düşündüğünüz yakınlarınızla da paylaşmanız büyük bir katkı olacaktır bizim için. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi bizim için tadım zamanı. <laughs> Onu ben alacaktım. Neyse ben de bunu alırım.
<laughs> Madem anne benim alacağımı aldı. Bu baya baya yumuşak.
Gerçekten yumuşacık. Sünger gibi.
Sünger sanki. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun kuzum.
Herkese afiyet olsun.
Kızımın dileklerine katılıyorum. Herkese afiyet olsun. Yeni videolarda görüşene dek hoşça kalın.